Evet, çok değerli arkadaşlar, çok kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ülkemizin bu yoğun gündemi içerisinde gerçekten ülkemizin e, durumunu da ortaya koyan, hükümetin iş yapma tarzını ortaya koyan, ancak e, teknik olması sebebiyle de kamuoyunun gözünden kaçan fakat ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik e, çalkantı açısından da gerçekten çok önemli e, bir husus olan otomatik bilgi paylaşımının uygulaması ile ilgili e, sizlere bilgi vermek istiyorum ve bu otomatik bilgi paylaşımı konusunda da e, yurt dışında altı buçuk milyon vatandaşımızın ciddi manada mağdur olacağı, zorluk çekeceği, Türkiye'nin bu süreç içerisinde lira olarak hesap ettiğimiz zaman iki yüz Türk, milyar Türk lirası ile beş yüz milyar Türk lirası arasında bir zarara uğratılacağı ve orta ve uzun vadede yurt dışı vatandaşlarımızla bağlarımızın da ciddi manada kopacağı bir konuyla ilgili meselenin ehemmiyetine binaen kamuoyunu bilgilendirmek ve bu konuda iktidarı bu yanlıştan derhal dönmeleri ve üzerine düşen yükümlülükleri yerine getirmeleri konusunda ikaz etmek için huzurlarınızda bulunuyorum. Değerli arkadaşlar, e, kamuoyuna e, otomatik bilgi paylaşımı olarak yansıyan, e, detaylı olarak bilinmediği için de e, aslında vergi konularında karşılıklı idari yardımlaşma sözleşmesi olan e, bu uluslararası sözleşme ile ilgili bir Haziran tarihinde Cumhurbaşkanı kararnamesi yayınlandı ve bu kararnamede de üç Şubat iki bin yirmi tarihinden itibaren bu sözleşmenin yürürlüğe konulduğu ifade edildi. Tabii diğer bir konu da Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde sözleşmenin bir Ocak iki bin on dokuz tarihinde başlayan vergi dönemine kadar da geri çekilebileceği, bu tarihe kadar geri çekilerek yurt dışındaki vatandaşlarımızın Türkiye'de hesap bilgilerinin yurt dışındaki ülkelerle, yaşadıkları ülkelerle paylaşılabileceğine dair bilgi verilmiştir. Şimdi bu otomatik bilgi paylaşımı konusunun özüne gelince, otomatik bilgi paylaşımı sözleşmeye taraf devletlerin, bugün itibariyle yüz ona yakın devlet bu sözleşmeye taraf, bu devletler arasında vergi kaçakçılığını ve vergi kaybını, kayıplarını önlemek üzere e, otomatik olarak finansal verileri, yani bankalarda bulunan kişilerin verilerini ilgili ülkeler karşılıklı olarak otomatik bir biçimde birbirleriyle paylaşacaklar. Şimdi otomatik bilgi paylaşımı aslında belirttiğim gibi vergiden kaçır, para kaçırmak isteyen büyük para sahiplerini takip etmek için geliştirilmiş bir sistemdir.
Bu açıdan takip ettiğimizde elbette de üzerinde ciddiyetle durulmalıdır. Sözleşmenin kendisi ne bu sebepten dolayı da kategorik bir itirazımız yoktur. Bizim itirazımız ve ikazımız sözleşmenin kendisine değil, sözleşmenin uygulanış biçimiyle ilgili iktidarın son yıllarda devamlı bir biçimde ikaz etmiş olduğum bir hususta bu ikazları tamamıyla göz ardı ederek şu anda gerçekten saydam devlet sorumluluğuna aykırı bir anlayışla ve adeta kendi vatandaşını kasıtlı bir biçimde mağdur etmeyi amaçlamış, sağlıklı bilgilendirmeden kaçınan bir yaklaşım da yürütülmüş olmasıdır. Yani bu sözleşmenin e, Türkiye hükümeti tarzı ve uygulaması itibarıyla yurt dışına para çıkartan büyük sermaye sahiplerini değil, ki bu da önemli bir konu, üzerinde durulması gereken bir konu, ama hükümetin, iktidarın hukuksuzluklarının neticesinde malumunuz biliyorsunuz son yıllarda sadece çok yoğun bir biçimde insanımız yurt dışına çıkmıyor. Aynı zamanda çok daha yoğun ve yüklü bir biçimde de yurt dışına sermaye kaçırılıyor. Bu özellikle yolsuzluk yapan, ülkede yolsuzluk yapan ve yolsuzluk üzerinden on milyonlarca dolar, euro, milyarlar kazanan insanlar için de geçerli. Şimdi bu aynı zamanda Türkiye'nin temel problemlerinden birisi ama bu problemin temelinde de iktidarın hukuksuzlukları, iktidarın nepotizmi yatıyor. Otomatik bilgi paylaşımı kısmına gelince bir taraftan şu şekilde düşünebilir. Otomatik bilgi paylaşımı ile birlikte yurt dışında hesapları bulunan ve yurt dışına yüklü paralar çıkartmış insanların bu e, kayıtlarını elde etmiş olacağız. Türkiye'de de bunları takip edeceğiz. Fakat öyle olmuyor. Öyle de olmayacak. Çünkü iktidar istediğinin ensesine çöküyor, istediğini de göz ardı ederek tam tersi koruyarak da bu sistemi işletebilecek bir noktaya gelebilecektir diye düşünüyorum. Çünkü iktidarın uygulamaları bunu çok net bir biçimde ortaya koyuyor. Ancak asıl mesele bu sözleşmede, yani üzerinde durulması gereken çok diğer bir husus, altı buçuk milyonluk Türk diasporasını, yani yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı, yurt dışında yaşayan işçileri ve emekçileri doğrudan vuracak bir uygulamayla karşı karşıyayız. Dolayısıyla bir taraftan iktidarın hukuksuzluğu neticesinde yurt dışına para çıkartanların tamamıyla iktidarın keyfine teslim edilmiş vaziyetleri bir husus, diğer bir boyutta da Türk diasporasının bundan sonra ciddi manada mağdur edileceği konudur. Yurt dışında yaklaşık altı buçuk milyon insanımız yaşamaktadır. Bunların önemli bir bölümü Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı veya mavi kart sahibi ilgili ülke vatandaşlığına geçmiş insanlardır. Bu insanlar bu sözleşmenin özellikle muhatabı ve çok ciddi manada bu yanlış uygulamanın da mağduru olacaklardır.
Sadece onlar değil, Türkiye'de de hükümetin ciddiyetsizliği sebebiyle bu sözleşmenin uygulamasından ciddi manada zararlı çıkarılacaktır. Nasıl zararlı çıkılacaktır? Çünkü bankalarda bu insanlar özellikle yurt dışında vergilendirilmiş birikimlerini Türkiye'ye iletmekte ve Türkiye'de hesaplarda tutmaktadırlar. Ancak maalesef bu konuyla ilgili sağlıklı bir biçimde bu otomatik bilgi paylaşımının uygulaması ile ilgili bu insanlar bilgilendirilmediği için son zamanlarda çok yoğun bir biçimde bu insanlar paralarını çekmekte, gereksiz yere endişeye sevk edilmektedirler. Bakın bunun ne kadar ciddi bir mesele olduğunu rakamlardan görebiliriz. Ee, herhangi başka konularda da iktidar resmi bilgileri, istatistikleri sakladığı gibi bu konuda da böyle bir durum söz konusu. Fakat bilinmektedir ki yurt dışında yerleşik olup da Türkiye'deki bankalarda hesaplarında yirmi milyon avro ile elli milyon avro arasında bir e, tasarruf söz konusudur, bir birikim söz konusudur. Yani bu süreçte en az iki yüz milyar Türk lirasından beş yüz milyar Türk lirasına kadar bir rakamdan bahsediyoruz. Dolayısıyla gerçekten ülkemizin ekonomisi için de çok önemli bir döviz kaynağından bahsediyoruz. Hükümet ise otomatik bilgi paylaşımı konusuna yaklaşımı ile Türkiye'yi milyarlarca avro zarara uğratacağı gibi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı da adeta suç işlemiş gibi bir pozisyona sokmaktadır. Ben dört yıldır bizzat Maliye Bakanlarına, değişen Maliye Bakanlarına ve defaatle de Sayın Cumhurbaşkanı'na bu sorunu ilettim. Bu meselenin çözülmesi, bu konunun üzerinde durulması, bu konuda kendisinin de meseleyi hassasiyetle takip etmesi ve gerekli talimatları vermesi suretiyle de vatandaşlarımızın kuşatıcı bir biçimde bilgilendirmesini özellikle hatırlattım. Maalesef bugüne kadar bir sonuç alamadım ve en sonda işte bir Haziran'da o kararname ile karşı karşıyayız. Yoğun taleplerim ve ısrarlarım üzerine Gelir İdaresi Başkanlığı geçen yıl yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihinde bir bilgilendirme yayınlamıştı. Ama bu bilgilendirme sadece teknik bir bilgilendirmeydi ve Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sitesinde kaldı. Bu bilgilendirmenin ötesinde vatandaşlarımıza doğru dürüst sağlıklı bir bilgilendirme ve yürütme ile ilgili de onların yürütmeye hazırlanması ve haklarının korunmaması noktasında kendilerine destek olunması gerçekleştirilmemiştir. Oysa yıllardır ısrarla taleplerimize rağmen yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza belirttiğimiz gibi bu süreç, bu vatandaşlarımız bu sürece hazırlanmadılar. Hükümet sorumsuz ve ciddiyetsiz davranarak vatandaşlarımızı bu süreçte adeta kendi kaderlerine terk etmektedir. Yabancı ülkeler nezdinde vatandaşlarımız vergi suçları açısından suçlu duruma düşürüleceklerdir.
Vergi verenlerin otomatik paylaşılacağı yeni sisteme titiz bir hazırlık yapılması gerekirdi. Ancak bu hazırlık sonrası bu bilgilendirme, bilgi paylaşımı süreci başlatılmalıydı. İlgili tüm vatandaşlarımıza ne yapılmalıydı? İlgili tüm vatandaşlarımıza mutlaka mektup gönderilmeliydi. Yurt dışında özellikle sivil toplumun bir araya geldiği mekanlarda ilanlar asılarak ve kamu spotları devamlı bir biçimde yayınlanarak gerekli bilgilendirmeler yapılmalıydı. Vatandaşlarımız gereksiz yere endişeye sevk edilmemesi gerekirdi. Aynı zamanda vatandaşlarımıza da tasarruflarını kullanacakları alternatifler, imkanlar sunulmalıydı. Bugün de aynı durum geçerlidir. Bugün de yapılması gereken, acil olarak yapılması gereken otomatik bilgi paylaşımı takviminin buna uyarlanması, otomatik bilgi paylaşımı gerçekleştirilmeden önce, özellikle vatandaşlarımızın yoğun bir biçimde yaşadığı ülkelerle başlatılmadan önce bu bahsettiğim, saydığım hazırlıklar yapılmalı, vatandaşlarımız kuşatıcı bir biçimde bilgilendirilmeli, ondan sonra da otomatik bilgi paylaşımı takvimi işletilmesi gerekmektedir. Bakın bu sisteme hazırlanmadığı takdirde özellikle Almanya, Hollanda, Belçika, Avusturya, Fransa ülkelerinde, yani yurt dışında yaşayan, yerleşik olan vatandaşlarımızın yüzde seksen beşinin üzerinde yaşadıkları ülkelerle ilgili bilgi paylaşımı bu kararname ile birlikte başlatılmadı ama önümüzdeki aylarda başlatılabileceğine dair güçlü işaretler verilmektedir. Bu da elbette gerçekten çok endişe verici, çok rahatsız edici ve bir hukuk devleti açısından da kabul edilebilir bir durum değildir. Ee, otomatik bilgi paylaşımı bir de diğer tarafta iki bin on dokuz itibarıyla başlatılması halinde yurt dışında ikamet eden kişiler ciddi mağduriyetler yaşayacaklardır. Nasıl mağduriyetler yaşayacaklardır? Onlara da kısaca değineyim. Örneğin yaşadıkları ülkelerde vergi mükellefi olan ancak Türkiye'de elde ettikleri gelirleri beyan etmeyen kişilere faiziyle birlikte yabancı ülkede vergi cezaları kesilebilir. Bakın burada denilebilir ki ya bu normal, vatandaşlarımız bunu bilmesi gerekir. Ama şöyle bir durum var. Bunu büyük iş adamları bilebilirler. Büyük iş adamları her yıl vergi, vergi beyannamesinde bulunuyorlar. Ama orada büyük ekseriyeti ilkokul, ortaokul mezunu olan ve büyük çoğunluğu emekli olan insanımız bu meselelerle ilgili bu yükümlülüklerden haberdar değiller. Bu oldu bittilerle bundan sonraki süreçte maalesef karşı karşıya bırakılacaktır ki düşünün ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti adeta kendi vatandaşını ateşe atmaktadır.
Ayrıca bu kişiler yabancı ülkede vergi usulsüzlüğü, vergi kaçakçılığı, dolandırıcılık gibi suçlar nedeniyle de bu Türkiye'nin uygulaması sebebiyle cezai kovuşturmalara tabi tutulabilirler ve gerçekten çok ağır mali geri ödeme yükleriyle de karşılaşabilirler. Şimdi bunu yıllarca anlattık biz. Yıllarca her ortamda bunları söyledik. Ben defaatle bu konularla ilgili de açıklama da yaptım. Baktım işin içinden çıkamıyoruz. Üzerlerine düşeni yerine getirmeyecekler. Basın toplantılarda düzenledim, açıklama da yaptım. Ama mesele öyle bir hale geldi ki şu anda adeta milleti oldu bittiyle karşı karşıya bırakmaktadırlar. Yurt dışındaki vatandaşlarımızın resmi gazeteyi yakından takip etmeleri beklenemez. Konuya ayrıntılı bir biçimde herhangi bir vatandaşımızın bu meselelere ayrıntılı bir biçimde hakim olmaları beklenemez. İlgili kişiler açısından hukuki güvenilirlik ve hukuki öngörülebilirlik ilkelerine hayata geçirmek hükümetin en öncelikli görevidir. Fakat maalesef daha da iktidar bu konuda başını kuma gömmektedir. Yurt dışındaki vatandaşlarımızın ciddi manada destek vermiş olmasına rağmen onları tamamen göz ardı eden bir durumla karşı karşıya kalmaktayız. Bir de şöyle bir saçmalık var. Bütün ülkeler bilgi paylaşımını bir yıl geriye dönük yaparken bizim ülkemiz maalesef iki yıl geriye dönük bir paylaşım yapacağına dair bir kararname yayınladı. Eminim bu kararnameyi de birçok kişi okumamıştır. Zaten okumuyorlar, okumadıkları kararnamelere imza atıyorlar ve yayınlıyorlar. Yayınladıkları resmi tarihlerin, resmi gazetelerin tarihlerinin yanlışlığından da devamlı bu durumu müşahede ediyoruz. Şimdi ben bu hafta otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili Maliye Bakanlığı'na tekrar soru sordum. Aynı soruyu Ekim iki bin yirmide de sormuştum. Ancak Berat Albayrak Bey, o da hukuk devletinden nasibini almamış bir anlayışla Maliye Bakanlığı'nı yürüttüğü için o sorularıma cevap vermemişti. Bu hafta tekrar soruları gözden geçirerek tekrar Maliye Bakanlığı'na sordum. Ve kendisine özellikle şunu soruyorum. Almanya, Hollanda, Belçika, Fransa ve Avusturya özellikle olmak üzere otomatik bilgi paylaşımının ne zaman yapılacağı ile ilgili vatandaşlarımız bilgilendirilmeli. Otomatik bilgi paylaşımın başlatılmasının en az iki yıl öncesinde yurt dışında ikamet eden vatandaşlarımıza gerekli kuşatıcı bilgilendirmeler yapılmalı. Her bir bireye bu bilgilendirme mutlaka yapılması gerektiği gibi sivil toplum kuruluşlarının mekanları da değerlendirerek orada da ilanlar hazırlanmalı. Kamu spotları e, bütün mecralar kullanılarak e, vatandaşlarımıza ulaşılacak şekilde paylaşılmalıdır.
Ee, otomatik bilgi paylaşımından olumsuz şekilde etkilenecek vatandaşlarımıza da uzman desteği mutlaka verilmelidir. Bu çok önemli bir konu gerçekten. Bu iş asla ve asla olura bırakılmamalı, oluruna bırakılmamalı. Bu konunun üzerinde ciddiyetle durulmalıdır. Ve buradan tekrar bir Sayın Cumhurbaşkanı'na ve ayrıca Sayın Maliye Bakanı'na, Hazine ve Maliye Bakanı'na çağrıda bulunuyorum. Otomatik bilgi paylaşımının nasıl ve ne zaman yapılacağı, hangi tarih itibariyle başlatılacağı gibi kritik konularda yurt dışında ikamet eden ve Türkiye'de banka hesabı olan kişiler ayrıntılı olarak bilgilendirilmelidir. Bu sizin en önemli yükümlülüğünüz. Ülkeler arasında vergi konularına ilişkin verilerin otomatik olarak paylaşılacağı yeni sisteme göre hazırlık yapılmalıdır. Anlaşılabilir seviyede, anlaşılabilir içerideki, içerikteki yazılar, yazılı, sesli ve görsel bir biçimde tüm herkese ulaştırılmalıdır. Cumhurbaşkanı kararında paylaşılacak verilerin bir Ocak iki bin on dokuz tarihinden itibaren başlayan vergilendirme dönemlerine kadar geri çekilebileceği öngörülmüştür. Bu çok hatalı bir karardır. Bu derhal geri çekilmelidir. İkili bazda yapılacak bilgi paylaşımlarına konu olacak verilerin dönemi ancak ve ancak vatandaşımızın o bahsettiğim kuşatıcı bir biçimde süreçle ilgili bilgilendirme ve hazırlanması sonrası gerçekleştirilmelidir. Yalnızca bilgilendirme sonrasında başlayan vergi dönemindeki veriler paylaşıma konu edilmeli. Önceki vergi döneminin verileri yabancı ülkelerle paylaşılmamalı. Yurt dışındaki vatandaşlarımız hükümetin ciddiyetsizliği ve sorumsuzluğu sebebiyle ateşe atılmamalıdır. Bu konuyla ilgili kamuoyunu tekrar e, hassasiyetle ikaz etmek istiyorum. Bu meselenin üzerinde durulması gerekir. Özellikle yurt dışındaki vatandaşlarımız başta olmak üzere yurt dışındaki sivil toplum örgütlerimiz, yani vatandaşlarımızı temsille yükümlü, vatandaşlarımızın menfaatini takiple yükümlü sivil toplum kuruluşlarımız da bu meselenin üzerinde hassasiyetle dur- durmalı ve iktidarı Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ciddi, ciddiyete ve sorumluluğa davet etmelidir. Tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.